Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birinci sözün temsil kısmını okuyup arkasından üstadın işte ey mağrur nefsim diyerek başlamış olduğu izahını da okuyup anlayabildiğimiz kadarını anlatmaya çalışmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rabtedip Kadîr-i Rahîm'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Hiç kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her işi yapar, her şeye karşı dayanır. Şimdi Üstad burada aciz ve fakr üzerinde duruyor. Zaten bir önce işte ey mağrur nefsim sen o seyyahsın, yani Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden seyyah sensin, yolcu sensin diyordu. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın hadsizdir. Düşmanın hacatı nihayetsizdir diyerek e, burada aciz ve fakr e, beşerdeki iki önemli unsurdan bahsetmişti. Risale-i Nur'larda da e, Üstad bunlara e, sürekli insanların bu yönünü vurgular. Bu yönden e, imanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu anlatır. E, bir yerde de hatta Kur'an'dan aldığım dört, e, Kur'an'dan dört kelime iktibas ettiğini söylüyor. İşte aciz, fakr, e, şefkat ve tefekkür. Bu dört yer, dört şeyden bahsediyor. Başka bir yerde de işte aciz, fakr, şükür ve e, şefkat olarak bahsediyor. Bunların farklı şekillerde tabi manaları vardır. Yerine göre yani bu farklılıklar oluşmuştur. Fakat bizim konumuz burada e, özellikle aciz ve fakr. Yani bir beşerde bulunan bu iki önemli özellik e, onu Allah'la Allah'a olan bağını kuvvetlendiriyor. İşte Üstad da burada ondan bahsediyor. Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki yani bu kelimede bir mübarek, bereketli bir define var. Bu define bize neyi sağlıyor? İşte diyor ki senin nihayetsiz aczin ve fakrın seni nihayetsiz kudrete, rahmete rabtedip Kadir Rahim'in dergahında aczi fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Yani bu defineden, bu define bize e, bizdeki nihayetsiz aczimizi Cenab-ı Hakk'ın Kadir ismi ile, yani Kadir mutlak olması, onun sonsuz kudrete sahip olması hasebiyle onun nihayetsiz kudretine bağlıyor. Yani bizdeki nihayetsiz acz ondaki Cenab-ı Hak'taki nihayetsiz kudrete bizi bağlıyor. Ve bunu bize ne bildiriyor? Bismillah mübarek definesi bildiriyor. Yani biz kainata baktığımız zaman Her şeyin e, Cenab-ı Hakk'ın e, emriyle, onun yaratmasıyla, onun iradesiyle gerçekleştiğini, hiçbir şeyin kendi kendine olmadığını anlıyoruz. İşte bunu bize Bismillah bildiriyor. Yani her şeyin Allah'ın namıyla olduğunu bildiriyor. Zaten bir sonraki cümlede onu anlatacak. E, dolayısıyla biz buradan, yani bizdeki bu acziyeti giderebilecek şey ancak Cenab-ı Hak'taki sonsuz kudrettir. Bu açlığı, bu ihtiyacı giderebilecek şey Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kudreti olduğunu anlıyoruz. Bunu bize ne anlatıyor? Bismillah anlatıyor. İşte o mübarek define olmasının sebebi bu. Ve bizdeki nihayetsiz e, fakrı da Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz rahmetine rapt ediyor. Ve burada da iki ismi birleştiriyor. Kadir-i Rahim, yani kudret ve rahmet. İkisinin de nihayetsiz derecede bulunduğu zat Cenab-ı Hak'tır. Ve bizde de ise, bizde ise tam tersi, tam zıttı yani. Aciz ve fakrımız nihayetsiz derecede. O zaman bu iki nihayetsiz açlığı doyurabilecek nihayetsiz bir e, bunlara nihayetsiz sahip olan bir zat olması lazım. Aczimizi kudretiyle, fakrımızı da rahmetiyle e, tedavi etmesi lazım. Yani onların açlığını ve ihtiyacını gidermesi lazım. Bu iki müthiş yara, yani bizde bulunan iki müthiş yara. Aciz ve fakr yarası. İşte o Bedevi Arap çöllerinde hani yolu kesen e, eşkıyalardan korunmak için bir kabile reisinin ismini alman gerekir diyordu. Mütevazi e, olursan, mağrur olmazsan alırsın diyordu. Çünkü ya ben kendim hallederim, işte kimse bana bir şey yapamaz diyerek gidersen önüne çıkan her eşkıya, her yol kesen eşkıya e, sen kimsin diye sorduğunda e, kimsenin ismini almadığın için e, o eşkıya da seni tanımadığı için orada sana zarar verebilir, malını çalar, işte sana her türlü kötülüğü yapabilir. Ama sen işte falanca reisin ismiyle dolaşıyorum dediğin zaman o reisin ismi, yani o kabile reisi, e, o eşkıyalarca bilinen meşhur bir zatsa, onun hükmü varsa o mekanlarda, o zaman o eşkıya ona ilişemez. Ya bu falan reisin adamı, şimdi biz buna ilişirsek başımıza bir bela alırız der. E, ona dokunmaz. E, aynı şekilde e, o çölde yolculuk yapan adam işte bir acıktığı zaman, işte yorulduğu zaman bir çadıra gidip işte oradan yiyecek bir şey istese, bir e, dinlenme ihtiyacını gidermek istese, kimsin sen diye sorduklarında işte bir reisin ismini almasa kimse onu çadırına alıp ihtiyaçlarını gidermez. Ama falanca kabile reisinin ismiyle geliyorum ben derse, onun selamıyla geliyorum derse, o zaman tabii ki o reisin hürmetine onu alıp ihtiyaçlarını giderirler. İşte bu kainatta da her şey E, her şey kendi namıyla hareket etmiyor. Yani ve bunu lisanı haliyle bize bildiriyor. En başta diyor ya bütün mevcudat lisan, bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır diyordu. Yani hiçbir varlık e, tabii ki bizim gibi konuşarak söylemiyorlar ama hal dilleriyle bize e, yap yani o varlıkların bize vermiş olduğu her şeyin onların değil de Allah'ın vermiş olduğunu bize bildiriyor. Her hadise, işte bizi korkutan her hadise e, kendi kendine olmadığını, onları yöneten, onların e, hükmü altında tutan bir kudretin olduğunu bize hal diliyle bildiriyor. Yani tabiri caizse Bismillah diyorlar. Allah'ın ismiyle yapıyoruz biz bu faaliyetleri. Deprem olduğu zaman Allah'ın ismiyle deprem olduğunu bize bildiriyor. İşte bir ağaç meyve verdiği zaman kendi zekasıyla, kabiliyetiyle değil de onu bize Allah'ın namına verdiğini bildiriyor. Tabi bunu hal diliyle yapıyor. Hal dilinde tabi herkes anlamaz. Yani şimdi e, bu konuşmayı dinleyen birçok kişiye yani bu ne demek falan yani kabul etmeyebilir ama e, herkese göre değişiyor tabi. Bizim bakış açımıza göre böyle yani. Her şeyi e, yani biz sebeple neticeye bakıyoruz. Sebeple netice arasında bir uyum varsa tamam, ama uyum yoksa o zaman o sebep zahiri bir sebeptir. Arkasında hakiki bir sebep olduğunu anlıyoruz. Mesela bir ağaca baktığımızda işte ağaç bize sevdiğimiz bir meyveyi veriyor. Gıdası, işte tadı, rengi, her şeyi hoşumuza giden, bize fayda sağlayan bir meyve veriyor. O zaman buradaki sebep acaba ağaç mıdır? Ya da ağacın oluşmasına sebep olan işte toprak, hava, su mudur, güneş midir? Yoksa bunların da arkasında olan ama bunlarla bize o meyveyi gönderen başka bir güç müdür? İşte bu sebeplerin hiçbirisi bizi düşünecek ve bize bu faydalı meyveyi verebilecek e, şuura, akla, fikre sahip değiller. O zaman onların her birisi hal diliyle bize o meyveyi gönderenin Allah olduğunu söylüyorlar. Yani dolayısıyla hal dilleriyle Bismillah diyorlar. Yani bizden bu meyve sana gelmez. Bizim böyle bir kabiliyetimiz yok. Bizimle bizimle vesile yaparak bunu sana gönderen, seni tanıyan, bilen, merhamet sahibi, kudret sahibi bir zat yapıyor. İşte deprem olduğu zaman işte bu e, depremin kendi kendine olmadığını, bu depremi kontrol altında tutan bir kudret olduğunu deprem hal diliyle bize bildiriyor. O zaman biz de e, o elma nasıl ki bizim işte fakrımıza karşı bir rahmetin tezahürü ise o depremde de e, bizim aczimize karşı Cenab-ı Hakk'ın kudretine sığınacağımızı anlıyoruz. Yani dolayısıyla bu her iki olayda, yani örnek vermiş olduğum her iki olayda e, Bismillah definesini gösteriyor bize. Bu mübarek bir definedir. Kudreti, sonsuz bir kudrete seni bağlıyor. Sendeki sonsuz aczi gidermek üzere ve sendeki sonsuz fakrı gidermek üzere de sonsuz bir rahmete seni bağlıyor diyor. Aczi ve fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Yani insan ne kadar acziyle Cenab-ı Allah'ın kudretine sığınırsa o derece duası makbul olur. İstediği şeyler yerine gelir. Mesela küçücük bir çekirdek, bir çam ağacının tohumundan koskoca bir çam ağacı çıkıyor. İşte o tohumdaki acziyet öyle makbul bir şefaatçi ki o Allah onun acziyetini, e, şefaatini yani acziyetiyle o acziyetin e, aracılığını kabul ederek ona koskocaman bir çam ağacı olma e, nimetini lütfediyor. İşte bunun gibi yani örnekler çoğaltılabilir. Evet, bu kelime ile hareket eden o adama benzer ki askere kaydolur, devlet namına hareket eder. Hiçbir kimseden pervası kalmaz. Yani mesela sıradan bir adam bir kahveye gitse, kalkın hepiniz ayağa dediği zaman sen kim oluyorsun derler. iki üç kişi kalkıp bir de adamı döverler. Adam hiçbir şey yapamamış olur. Yani bir kimse de yerinden kalkmamış olur. Ama bir e, üniforma giyse aynı adam, işte içeri girdiğinde e, asker olduğunu belli etse, e, kanun namına herkes ayağa kalksın dediği zaman o zaman herkes ayağa kalkar. Yani bu o adamın gücünden kaynaklanmıyor. O adam devlet namına, kanun namına dediği zaman yani devleti ve kanunu temsil ettiğini ifade etmiş oluyor. Dolayısıyla da herkes onun e, zatına değil de onun arkasında olan devlete ve kanuna tabi oldukları için, ondan korktukları için tabiri caizse ayağa kalkıyor. Yani o adamın gücünden dolayı değil. Mesela bir adam, normal bir adam işte yolun kenarında dursa, elini kaldırsa hiçbir araba hemen hemen durmaz yani. E, ama mesela bir trafik polisi e, üniformasıyla birlikte yolun kenarında elini kaldırdığı zaman koskocaman tırı bile durduruyor. Yani kimse demiyor ya bu adam ne güçlü bir adam. Elinin bir hareketiyle koca tır durdu demiyor. E, çünkü o tır o üniformanın arkasındaki kanunun emri olduğu için duruyor. Tırı süren şoför e, o üniformayı giymiş olan işte devlet görevlisinin devleti temsil ettiğini bildiği için duruyor. E, o yüzden bu nasıl ki asker veya işte devlet görevlisi kanun namına, devlet namına hareket ettiğinde her işini yapabiliyor. Her şeye karşı dayanabiliyor. Ee, işte bütün burada ne diyor? Baş, başta demiştik. Bütün mevcudat lisan-ı hal ile Bismillah der, öyle mi? Diyerek devam eden kısımda bunu aslında açıklayacak ama e, bu benzetmeyi şundan dolayı yapıyor. Yani her şey Kendisinin yapamayacağı şeyi yaptığı için Bismillah diyor. Yani az önceki vermiş olduğum örneklerde olduğu gibi sebep netice uyumu olmadığı için, yani bir netice görüyoruz fakat o neticeyi meydana getiren sebep o neticeyi normalde meydana getirebilecek kapasiteye sahip değilse o zaman onun arkasında daha büyük bir sebep, yani müsebbibül esbab, sebepleri yaratan bir güç vardır. Ee, dolayısıyla o zahiri sebep hal diliyle Bismillah diyor. Yani ben Allah namına bu işi yapıyorum. Yani benim kendim bunu gücüm, benim kendi başıma bunu yapabilmem mümkün değil. Benim gücüm buna yetmez. Bir ağaç ben havayı, toprağı, suyu kendime hizmet ettirerek sana meyve veriyorum diyemez. Hava, toprak, suyu e, o ağacın istifadesine veren bir güç var. Ondan sonra o ağacı meyvesini de bize veren güç o güçle aynı güç. Dolayısıyla ağaç hal diliyle Bismillah demiş oluyor. Ve ahir da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin. Amin.